Saniye abla! Saniye abla! Saniye abla!
Fadik Gaffur'u gördün mü?
Yo, niye?
Yok ortada.
Ah, nasıl yok abla, Hularda yok muydu?
Yok, gören olmamış.
Allah Allah. Bir otelde mi kalıyor abla yoksa rahat edemediyse?
Kız Gaffur'un otele verecek parası mı var Allah aşkına? Ayrıca otele bir para versin, gör bak ben nasıl böyle şenliği koparıyorum ha.
Nerede kalıyor o zaman?
Bilmiyorum ki ya Fadik artık.
Abla yalan söyleyecek hali yok Gaffur abimin ya. Hularda kalıyordur. Sultan ablalar görmemiştir.
Gaffur'un yalan söyleyecek hali yok. Kız adamın göbek adı yalan. Bir tane ayağının üzerine 40 tane yalan atıyor. Niye kovdum ben bu adamı evden? Adamın yalanı var. Bıktım ya. Bıktım ya.
Ya Çukurova bitmiş bitmiş ha. Vallahi billahi. Çukurova'da ne edep, ne adab, ne hürmet. Bitmiş. Kardeşim, sen beni evine misafir olarak çağırıyorsun. Tamam, kalktık gittik. Taş gibi yer yatağını sermiş. Belimiz bıkınımız koptu. Yani o zaman niye beni misafir olarak çağırıyorsun evine ya? Börek neli?
Hayırdır abi, kim seni yer yatağında yatırdı?
Ya bu Akgünlerin Niyazi yok mu? O çağırdı da. Börek yaptıysa. Neli yapmışsınız?
Peynirli peynirli.
<laughs> Allah. Huğlarda oturuyoruz. Akşam yatacağız falan öyle oturduk sohbet ediyoruz. <laughs> Dedim ki hanım ki ayağınız dedim beni evden kovmuş dedim. Ya şakadan yani öyle. Vay Niyazi duydu. İlla diyor ağam bize gideceğiz. Misafirim olacaksın. Girdi koluma nasıl çekiştiriyor. İyi tamam kalktık gittik. Ya gitmez olaydım. Bir yer yatağı sermiş. Taş, yastık, kum, belim bıkınım koptu ya. Hadi neyse yattık kalktık. Sabah oldu. Yahu iki yumurta kardeşim kırmamış. Yufka desem yenmiyor yani. Küf tutmuş artık. Peynir bu kadar. Bu kadar peynir koymuş önüme.
Ben sana yaparım yumurta.
Kök yesin, kök artık, zukkum yesin.
Terikte iki tane bol tereyağlı.
Neredesin sen geceleri?
Huğlardayım saniye nerede olacağım?
Yok, oralarda kalmıyorsun. Oralarda kalsan gören duyan olur. Yokmuşsun tırşık.
Dün gece gittim mi Niyazilerde onun dışında huğlarda kalıyorum. Ha bir gören neden olmaz tabii ki. Yani ben de koskoca Gaffur ağayım. Dedirtmem yani hanımı evden kovmuş diye. Vallahi dedirtmem.
Allah yazık olmuş.
Bekliyorum millet gidiyor yatıyor. Ondan sonra ben usulca huğuma gidiyorum. Yani buz gibi yerde yatıyorum saniye. Dona dona, belim, bıkınım dona dona yatıyorum orada ya. Dona dona yatıyorum ya. Birazcık ekmek varsa.
Al şunu çık mutfağımdan. Hadi.
Ya saniye kurban olayım ya.
Gaffur çık benim mutfağımdan. Allah Allah. Bana bakın. Saydım 7 dilim. Bir tane eksilirse sizden bilirim.
Tamam abla.
Saniye. Saniye.
Abi.
Ya Gaffur abi ya. Ya Saniye ablam bizden bilecek ya şimdi.